Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Block Wars'ı gördüm, dedim ki içerisinde Block Wars Capture the Flag olan bir Karma Mini Games'i çekelim. Kapat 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 kapat. Ha, misler gibi. Tamam, şimdi kalınlaştırmaya başlayabiliriz. Bum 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 bum. Şakır şakır oynayacağız. Oğlum bizim buraları niye kapattınız? Sen T N T mi atacaksın bizim buraya? T N T mi bu yakacaksın sen? T N T mi bu yakacaksın sen? T N T, T N T. T N T mi bu yakacaksın sen? Ee, bıraktın. Bak geldi mi? Geldi mi bak, T N T'yi bıraktın, geldi mi? Bunlar oynamayı biliyor lan. O mesafeden nasıl vurmadı lan onu? Gelsene birader. Şş, gelsene. Skor yap heh. Capture'ladık. Öl artık. Öl artık, tamamdır. Left enemy team falan diyorlar. Tamam, güzel. Düşmanlar oyundan çıkınca güzel oluyor. İyi oluyor, iyi oluyor. Buradan böyle alsam. Öyle kaçsam olur mu? Olur. Tırnınınınınınının tırnının. Aa, buradan kaçılıyor galiba. Tırnının tırnının tırnının. Kaçtım. Akasya durağına benziyorum şu anda. Mükemmel bir şekilde kaçıyorum abi. Bayrağı aldım. Hem savunmada hem defansta. Kardeşim şu bayrağı durdurmamız lazım. Bak yandan kaçıyor gidiyor. Heh. Gel kardeşim gel. Gel kardeşim. Güle güle. Hadi bakalım. Oyundan çıkacak. Rage quit atacak. Bayrağı dropladım. Hem savunmadayım hem defanstayım. Aşağı bakın. Rage quit, Rage quit attı adam. Konuşabilsem iyi bir insanım aslında ben. Rakibi oyun planımızla, defansımız ve hücumdaki desteğimizle, dengemizle sarstık. Bir tane skor yaptım. Hem defansta hem de forvette güzel oynadık. Bak eğimim üzerinde. Sana vurmam lazım benim. Anlıyor musun beni? He? Ponçik şey seni. Benim kılıcım bozuk galiba. Heh, onu da aldım. <laughs> Aşağı attım. Ha. Güzeldi. Lucky Island'la kaldığımız yerden devam ediyoruz ve hemen ardımızdan şu Lucky Block'ları birazcık açalım. Şimdi dur. Ne geldi? Oğlum leş gibi bir şey geldi. Ne geldi? Kardeşim benim açtığım Lucky Block'tan çıkacak olan, çıkma ihtimali olan şeyleri çalmaya niyetlenmeseniz mi acaba? Arka taraftaki portalda ben herkesi trolledim. Şimdi beni trolleyecekler. Çok korkuyorum. Ver oğlum. Heh. Çok korkuyorum. Trollemedim. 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 Vallahi trollemedim. Oo, anında hasarlar falan filan da geldi. Seni bir alalım. Seni bir giye, giymeyelim ya da boş ver. Kaçış bizim için şu an daha iyi.
Ha, ha. Şuradan birisi al. Ha ha. Ha. Hacker diyorlar. Bilmiyorlar ki yam yam gibi oynuyorum. Bilmiyorlar ki at gibi oynuyorum. Clean up diye ağlıyorlardı Skywars'ta. Ne zaman gelsek clean up diyorlardı. Girelim. Aha vallahi normal çıkmış. Oğlum niye normal çıktı? Haydi. Haydi. Aa chest plate'im var lan. Aa ama oğlum iki parça eksik. Bu nedir ya? Vallahi ayıp ediyorsunuz ya. Vallahi çok ayıp ediyorsunuz ya. Elma niye yedin ya? Elma niye yiyorsun oğlum? Elma yeme ya. Ha bir tane daha varmış. Ben yiyeyim. Ya ne var ne ne var ne ne var ne? Sekmiyor. Ah gitti tamamdır. Kardeşim adamlar. Oho vallahi bugün misafirimiz bayağı bir bol ha. Yok mu daha başka? Hah hoş geldiniz. Haydi bakalım. Yandınız mı ya insan sayın at. Oh hey nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ya? Şöyle yap tamamdır. Böyle yap tamamdır. Noçumuzu da yaptık. Kardeşim fazla ya gerçekten. Noçumuzu yaptık kazandık. Beleşvine bayılırım. Miner World'e geldik ve tat tatlı görevlerimizi yapacağız. Şimdi versin bize mikro görevleri ve içinden geçelim. Lazerlerin üzerinden atla. Ben de partiküller açık değil ki lazerlerin üzerinden atlayayım. Lazerlerin üzerinden nasıl atlayayım? Win the Snowball Fight. Eyvah kazanamadık. Vallahi kazanamadık. Gene kazanamadık. Ben kırmızılar elensin. Of. Gördünüz mü atışı? İşte bu bir puanı ver. Ha! Çok gidiyorum, çok uçuyorum, çok uçuyorum ben, çok uçuyorum. Acayip uçuyorum, acayip uçuyorum. Çok uçuyorum ben. Çok uçuyorum. Uç, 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 uç. Çok uçuyorum ben. Bucket diyor. Ne alacağız lan bucket? Bucket, bucket, bucket. Gel oğlum buraları doldur. Heh, ne alacağız? Diamond'la mı? Al. İşte kova. Oo, Survive the Shulker. Ben bu görevlerde iyi değilim ya. Ben bunlarda iyi değilim. Wow, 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 wow. Bu aralardan, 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 aralardan. Wow, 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 wow. Kaçtım lan. Jump and stay or else. Ha, burada oturacağız. Sakın vurmayın. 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 Vurmayın artık. Yamuk kafalılar. Blue. Şu mu lan? Tek atarım. Explosive Bow Fight.
Köfteci gibi oynayayım ben azıcık. Az bir köfteci ol. Sen ne yapıyorsun? At mısın sen? At mısın sen? At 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 at. At mısın sen? Şunu bir alalım. Sen bir al bakayım. İn bakayım aşağı in. İn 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 in. Aşağı in. Bunu biliyorum, bu çok tatlı bir görev. Doyuralım oğlum. Oğlum doyuralım hemen. Hemen doyur reisi. Heh, yirmi dört oldu. Getir oğlum. Oh, bunları da alayım da kimse alamasın, yapamasın görevi. Heh, yapamasın. elli üç tane topladım. Nereden gidiyoruz? Şuradan. Arkadaşlar. Çok hileli bir hamle yapacağım. Vallahi yedim. Yedim, keki yedim. İşte bu kadar. İnek sür. Sürerim. Çok kolay ki. Ha, işte bu. Oh. Stand on diamond. Diamond'ın üzerinde bekleyecekmişiz. altı saniye var, acele etmeye gerek yok. Sen ne yapıyorsun ya? Ya gerçekten çok şanssızım ya. <laughs> İşte bu. Build golem. Gel oğlum. Şunu bir şöyle yapalım. Böyle yapalım. Tamamdır, gayet güzel. Son şampiyon ol. Son şövalye ol. Valla gelirseniz dalarım. Gelme kardeş. Gelme kardeş. Gelme, gelme kardeş. Bir saniye, son şampiyon olacağım. Son at olacağım ben, gelme. İşte bu. Son at oldum. Aha vallahi son at oldum lan. Son at. Mini Spleef. Tamamdır, birincilik. Hadi oğlum birincilik. Oğlum yavaş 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 lan. Yavaş. Kaç kat yiyorsunuz karları. Buralar. Oo, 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 oo. İkimiz de düştük. Kardeş niye karşıya durmuyorsun? İkimiz de düşüyoruz. Hadi işte bu. Kime ne? Kim oldu? Aa, Mickey'e saydı. Ben ikinciyim. Nice. Devam edelim. Geldik şimdi de Gravity'deyiz. Block Party diyordum az kalsın, çaktırmayın. Oyunun ismini azıcık unutmuş olabilirim. Çekilir misiniz lütfen? Arkadaşlar düşeceğim yeri sizin yüzünüzden göremiyorum ben. Oo, mükemmel oynadık bak buraya. He. Hemen geçelim turu. Hemen turu geçelim turu. Turu geçelim. Oha, nasıl on saniyede bitirdin? Ben de fazla sürede... Oo! Yes. Burayı da geçtim. Harika oldu. Tetris. Ben burayı yapamam ki. Ben buralarda noobum ki. Yay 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 yay. Ay ay ay. Ay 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 ay. Tamam yaptım lan, yaptım yaptım. Abi birinci olamayacağım da şey yaparım ama. Ama buradan nasıl insem? Şöyle mi insem? Böyle mi insem? Şöyle mi insem acaba? Böyle mi insem acaba? Tamam güzel indik. Aa, hiç yanmadan bitiriyorum ha.
Dur daha bitmemiş. Hiç yanmadan bitirecek miyim? Hiç yanmadan bak. Oy oyun bir şey oldu oyuna. Hiç fail olmadan nasıl elli dört saniye? Bir dakikanın altında. Bir dakikanın altında. Koş. elli dokuz saniye. Blok Parti'de uzun zamandır birinci olmadığımızı fark ettim. O zaman hadi Blok Parti'de birinci olalım da. <laughs> Rengi bulamıyordum az kalsın. İlk turdan elensem ne kadar komik olur lan. Elenseniz oğlum ilk turdan hadi. Birkaç kişi elensin ya. Yok elenmez. Şimdi güzel bir renk ver, onu seçelim hemen. Bu ne, hangi renk şu? Gri şu galiba. Güzel. Kardeşler ama kimse elenmiyor. Dediğim anda maşallah dedim. Bir buçuk saniye yaşadı. Çok güzel oldu. Neymiş bu? Mor. Şunun aynı renk gibi gözüküyor. Ben mor magentayı falan karıştırıyorum. Pembeyi falan karıştırıyorum ben. Düştü. Ya. İşte bu abi, çok güzel. Yeşil, koyu yeşil hem de. Şu değil. Hangisi lan, şu mu? Şu. <laughs> Mükemmel. Arkadaşlar anam bu surat lan, bu çok güzel bir suratmış. Bu iyidir lan. Bu iyidir, bu iyidir. Karşıdan karşıya atlayayım mı? Hop atlarım tabii ki de arkadaşlar. Buna, bu riskler bizim işimiz. Aa, atlayamadı. <laughs> Yanımdaki elendi. İşte bu. Bana özendi, elendi. Güzel oldu. O ne lan? O ne oğlum lan? Yazık la. Mavi, kırmızı, beyaz, siyah, beyaz. Abi. Hadi. Pembe, mor falan filan bir şey. Şu. He. Ben bu sefer birinci olacağım. Nota bloğunu seçtim lan. Kaçalım şimdi. Kaçalım kaçalım. İşte bu. Ee, ama ondan kaçmıştım ben. Yağmurdan kaçarken ata tutulduk. Ata alan Üsküdar'a geçti. Bu ne? Vallahi insan. Ne oluyor? Heh, onu da aldık. Ben çok güzel atlatmamış mıydım? Doğru söyleyin arkadaşlar. Çok güzel atlatmıştım. Kazandık. Oh be. Ama ben çok güzel atlattığımı düşünüyorum. Bir ta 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 ta. Just Clay. <laughs> Bakışa bak. Doktor Zuk. Kardeşim. Güzel bir görev ver. Ee, mob vurma oklarla. Splik. Bu da. Bu yılda Snowman. üç görevden de üçer puan. dokuz puanla full çekme olasılığım var. En iyisini biz vuracağız. Uzaktakilere de bu arada vurmalıyım ha. Haberiniz olsun da. Şunu bir vur. Şunu bir vur uzaktakinde. Şunu da bir vur. Şu uzaktakine vur. Şu uzaktakine vur. Şunu da vur. Şunu da vur. En uzaktakine vur. En uzaktakini. Çocuk adam. Şunu da vur. Çocuk adam bunu da vur. Şunu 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 da, şunu da. Hepsini bir vuralım. Şunu vur. Aha, kör olduk. Ufak çaplı bir körlük yaşadık sanırım.
Böyle bir körlük. Körlük. Körlük olmasın. Körlük olmasın. Lütfen körlük olmasın. He, hayvan gibi vuruyorsunuz gerçekten. Olmadı. Olmadı. Gerçekten çok fena vuruyorlar. Abi uzaktaki moblara da vuruyorlar. Vallahi uzaktaki moblara da vuruyorlar. Uzaktaki mobları ben vurayım. Uzaktaki mobları ben vurayım. Ne olur uzaktakileri ben vurayım hadi. En uzaktakini vurayım. Belki yüksek puan verir. En uzaktakini ben vurayım. En uzaktakini ben vurayım. Ben vurayım. Ben vurayım. Ben vurayım. Onu da ben vurayım. Şunu da ben, hepsini ben vurayım. Onu da ben vurayım. Onu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Lan oğlum en yakındakini vur. La oğlum herife de yiyormuş okumuz. Şuradan o zaman çıkalım. Şöyle yapalım ha. Şöyle yapalım. Biz niye geri planda kaldık ki? Şöyle yapalım daha iyi olur. Heh. Sıralama ikinciyim. Vallahi güzel gidiyoruz şu anda. Bence iyiyiz. Bence iyiyiz. Şu uzaktakine vur. Şu yakındakine vur. Şunu da vur. Şunu da vur. Bunu da vur. Bunu da vur. Bunu da vur. Şunu da vur. Hepsini vur. Şunu da vur. Bunu da vur. Bunu da vur. Bunu da vur. Bunu da vur. Hepsini. Hepsini. Hepsini lan. Yes. Uzaktaki. En uzaktaki. En uzaktaki. Şuradaki. Yakındaki. Şuradaki. İkinci miyim? Neydi şu? G ile başlıyordu. Guinea Pink. Pig. Pig. Gel bakayım. Seni şöyle bir alalım. Aşağı doğru alalım seni. Çok fazla sabit kaldım. Herife target atacağım diye. Nerede o Guinea Pig? Nerede Guinea Pig? Ha şu. Aha. Eliminated falan diyor da. Şuradan şöyle bir elesek sizi. Kendiminkini eledim. Dur bir dakika. At gibi. La oğlum. La oğlum. Ha sakin. La oğlum. La oğlum dur. La oğlum dur. Lo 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 lo. beş saniye kaldı. dört, üç, iki, bir. Ben buradan puan alamadım ki. Ben buradan hiç puan alamadım ki. Genel sıralamada kaçıncıyım? Üçüncüyüm. Bunda Guinea Pig sıralamaya girememeli. Ben üç puan almalıyım ki öyle birinci olmalıyım. Birinci olma ihtimalim yok zaten. Sıralamaya gireyim yeterli. Yolla oğlum, yolla yolla. Bu arada kelleleri toplayacağım ben direkt. Ben direkt kelleleri alacağım. Kelleleri topla oğlum. Şöyle kelle. Kelleleri al. Kelleleri getir. Mükemmel kelle. Kelle. Şöyle giderken kelleleri de hemen yol üzerinde toplayalım. Ha. Topla reis, topla topla topla. Şöyle getir. Ben alacağım oğlum onu. Benim almak istediklerimi almayın lütfen. Hadi oğlum. Şunu getir. Kardeş sakat mısın? Ne yapıyorsun?
Ya niye benim alacağım? Al, alamadım. Ne oldu? Alamadım. Yani almaya çalışma kardeşim. Vermiyorum işte. Vermiyorum. Pintiyim işte, görmüyor musun? Tamamdır. Bum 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 bum. Çok güzel gidiyorlar. Getir oğlum. Topla. Karları da topla. Topla. on beş saniye var. Ha neyse. Şunu yap. Şunu yap. Şunu yap. Tamamdır. Hadi. beş saniye varmış. Oğlum daha varmış lan. Eh. Aha. Genel sıralamada ikinci oldum. dört, üçüncüyüz. Tamamdır. Güzel. İlk üçe girdik. Ne yapıyorsunuz lan aşağıdakiler? <laughs> Dostlarım, kardeşlerim. Geldik şimdi Hypixel'de T N T Tag oynuyoruz. Dünkü T N T Tag'de adam bize target atmıştı bildiğin. <laughs> Target atmıştı bildiğin, böyle kovalamıştı. Arkasında önünde adamı olmasına rağmen, daha yakın bir rakip olmasına rağmen bana geliyorlar. Ha. Wow. Wow. Güzel kaçtım he. Ha. Oo. Lan. Bir saniye daha olsaydı bitmiştim ben. İki T N T birbirinize vurun artık orada. Ne yapıyorsunuz lan? Al ben. Murder Mystery ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Düzgün bir şekilde murder olmak istiyorum. <laughs> Ya a, a, a. Merhaba kulaklıklı abi. Noob taklidi yapacağım birazcık. Toplu halde şurada bir katliam yaparık ya. Dedektifin oku nerede? Dedektifin yayı orada. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aha! Çok keyifli. Ne haber lan Alex? Alex teyze. Teyze. Alex teyze. Teyze. Aha. Dirip dirip dirip. Noob taklidi yapalım. Dirip dirip. Böyle sanki onu kovalamıyormuş da başka bir yere gidiyormuşçasına şöyle. Hmm. Ne oldu ki ya? Ne oldu ki ya?
Kim dövdü? Kim öldürdü? Ha, gördüm orada üç kişi var. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan? Mavi pijamalı. Mavi pijamalı. Ben kılıcı atamıyorum. Güzel atamıyorum. O yüzden atmadım. İki tane de burada var. Sen ne yapıyorsun lan? Kılıç almışsın gene. Murder benim. Sana ne oluyor? Sana ne oluyor lan? Ya olmadı. Ben işte atamıyorum kılıcı. İstediğim yere gitmiyor. İstediğim gibi olmuyor. Üç tane kaldı. Innocent iki kaldı. Suymuş lan. Ha! Mükemmel vurdum. Oo! Mükemmel atış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.